Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir bölümde karşınızdayım. Evet arkadaşlar, çekilişimiz var. Şu anda ekranda gördüğünüz hesabı çekilişle bir kişiye vereceğiz arkadaşlar. İçinde beş bin yüz kırk MyClub parası var, bin yüz elli yedi G P'si var ve tam yirmi beş tane de ikonu var arkadaşlar. Full ikon bir kadro yapabiliyorsunuz. İlk on sekizin tamamını farklı ikonlardan oluşturacağınız muhteşem bir kadro ortaya çıkıyor. Öncelikle, e, bu hesabı bize sağlayan Hüseyin Yavuz kardeşimize çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu hesabı dediğim gibi arkadaşlar çekilişle sizlerden bir tanesine vereceğim. İçindeki MyClub parasına da hiç dokunmadım arkadaşlar. Eee Çekilişle çıkan kardeşimiz dilediği gibi kullanabilir. Hangi top açılımlarından top açılımı yapmak isterse gidip oradan top açılımı yapabilir. Ya inşallah, e, gerçekten, e, şey olan, yani ihtiyacı olan birisine gider. Hesabı kötü olan birisine gider diye düşünüyorum. Peki çekilişimiz nasıl olacak arkadaşlar? Burayı dikkatle dinlerseniz sevinirim. Daha sonrasında hesabı incelemeye başlayacağız sizlerle birlikte. Çekiliş arkadaşlar bugün, e, Cuma ayın sekizi arkadaşlar. Bir gün sonra yani ayın dokuzunda cumartesi günü sabahı dokuzda bir video atacağım arkadaşlar. O videonun altına katıldım diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Katıldım. Yani küçük harflerle katıldım diye yazıyorsunuz. Çünkü arama butonunda çekilişi yaparken, e, o şekilde, e, yazacağım. E, arama butonuna onu yazacağım. Katıldım diye küçük harflerle yazarsanız, e, çekilişe katılmış olacaksınız. Cumartesi günü sabah dokuzda attığım videonun yorumlarına sadece katıldım diye yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun bu hesabı. E, çekilişi peki ne zaman yapacağız? Çekilişi de büyük ihtimalle ya pazar günü akşamı ya pazartesi günü yapacağız arkadaşlar. Pa-, e, pazar günü yapamasak da pazartesi günü olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, e, çekilişi yarın yani, e, cumartesi günü ayın dokuzunda sabah dokuzda attığım videonun altındaki yorumlara katıldım diye yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çekilişi bir gün sonrasında veya pazartesi günü, e, yani, e, dokuz onunda, e, yapacağız veya on biri de olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. İçinde dediğim gibi tam beş bin yüz kırk MyClub parası var. bin yüz elli yedi G P'si var ve yirmi beş tane de ikonu var. Hemen hesabı bir incelemeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle takımın kısmına girelim. E, Player of the Week oyuncularından bakacağız. Başlayalım hemen. İçinde Erling Haaland'ı var. Yani Player of the Week oyunculara baktığımız zaman, e, Radamel Falcao, Cavani, Lewandowski, Timo Werner, Dybala, Lionel Messi. Bak şöyle bir aşağıya doğru bakalım. Cristiano Ronaldo'lar var. Ansu Fati var. Bu hafta fanların seçiminden Ansu Fati'yi bulmuştuk. Mane'si var. Baktığımız zaman Kubo var.
Şöyle önemli oyunculara bakacağız. Paul Pogba, Okay Yokuşlu var yine. İki tane varmış hatta Okay Yokuşlu. Kimmich'in doksan dokuzluk kartı var. Baktığımız zaman defans oyuncularına geçtik. Kounde, De Ligt, Sergio Ramos. Baktığımız zaman Eder Militao var, Koulibaly'si var. Süle Van Dijk'ın doksan yedilik kartı var. Uğurcan Çakır var. Donnarumma var. Baktığımız zaman Alisson, Neuer, yani e, birçok Player of the Week önemli oyuncu da kadroda mevcut arkadaşlar. Hemen ikona geçtik. İkonlara baktığımız zaman Marcus Rashford, Forlan, Fernando Torres, Michael Owen, Van Basten, Ronaldo, Messi'nin yüz birlik paket Messi var arkadaşlar. Van der Vaart, yine Lionel Messi'nin hediye kartı, Ronaldinho, Park Ji-sung, Rosicky, Xavi, Guti, Mateus, Patrick Vieira'nın doksan yedilik kartı var. Gilberto Silva, Xabi Alonso, Irwin, Beckenbauer, Campbell, Puyol, Maldini, Casillas'ların iki farklı versiyonu mevcut. Yani kadro bu şekilde. Efsane bölümüne baktığımız zaman efsanelerden de Maradona, Fernando Torres var. Deco var, Denilson, Zico. Yani önemli oyunculara baktığımız zaman Roberto Carlos, Campbell, Kaleci Çeh falan da mevcut. Yani e, efsane çok fazla yok ama ikon kadro olaraktan ikon bir kadro çıkabiliyor arkadaşlar. Şöyle geriye gelip baktığımız zaman, şöyle kadromuzu açtığımız zaman arkadaşlar bu şekilde ilk on sekizini tamamını ikonlardan oluşturabileceğiniz bir kadro kurabiliyorsunuz. Ben e, şeyi güçlendirmesini yaptım arkadaşlar. Arsenal'in güçlendirmesini yaptım. Bence mantıklı da oldu. Burada hem Rosicky hem Patrick Vieira hem de Campbell güçlenmiş oldu. Forvet hattı zaten bayağı bir güçlü duruyor. Bak gördüğünüz gibi. Baktığımız zaman. Bu haftanın ikonlarından e, kim geldi? Bayern Münih geldi arkadaşlar. Bayern Münih'ten top açılımı yapmaya değmez. Beckenbauer zaten var. Kalede Casillas var. Oliver Kahn ve Elber için de ben bu hesabın top açılımı yapmasına yani çok da gerek duymuyorum arkadaşlar. Burada mesela e, şeyi yaptığınız zaman Matthäus'u göbeğe alıp Beckenbauer'ı da e, Beckenbauer Matthäus güçlendirmesi de yapabilirsin ama bence en mantıklı güçlendirme şu anda Arsenal gibi duruyor. Orta saha biraz daha güçlenmiş oluyor. Rosicky'nin bu arada bu göbek kartı arkadaşlar. E, ofansif orta saha kartı da var biliyorsunuz. Bence özellikleri de gayet güzel. Hele yani Arsenal güçlendirmesiyle birlikte bayağı bir güçlü oluyor yani e, baktığımız zaman. Yani hız doksan, hızlanma doksan bir, şut gücü doksan altı. Kesinlikle Rosicky'nin yani hesap çıkacak kardeşimizin bu hesabı bu şekilde kullanmasını tavsiye ederim. Başka neyi güçlendirmesini yapabiliriz? Şöyle yedeklerden ikonlara bir bakalım. İkon başka burada ne varmış? Bir Forlan var. E, Atletico Madrid. O çok fazla etkilemez. Yani baktığımız zaman Bayern Münih biraz e, fark edebilir.
Baktığım zaman Liverpool olabilir belki. İşte e, Fernando Torres'i, Michael Owen'ı forvet hattına koyup hatta Xabi Alonso'yu da e, burada değerlendirebilir miyiz? Bak Xabi Alonso var mıydı? Xabi Alonso yoktu değil mi? Pardon. Xabi Alonso yoktu. Kadro bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten full ikon. Muhteşem bir kadro. İçinde beş bin MyClub parası olan çekilişi tekrar ediyorum arkadaşlar. Bir yanlışlık olmasını çünkü istemiyorum. Ee, yarın yani cumartesi günü ayın dokuzunda sabah attığımız dokuzdaki videonun altındaki yorumlara katıldım diye yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çekilişi e, ya bir gün sonra e, pazar günü ya da iki gün sonra pazartesi günü e, sonlandıracağız. E, çekiliş kurayı video şeklinde kanalımıza atacağım arkadaşlar. Canlı yayında yapabilirsem yapmaya çalışacağım ama e, büyük ihtimalle video olaraktan da atmış olacağım. İnşallah dediğim gibi kesinlikle ihtiyacı olan birisine gider diye düşünüyorum. E, ve kadrosu iyi. Şöyle bir istirha-, istirhamda da bulunacağım arkadaşlar. Lütfen ama lütfen ihtiyacı olan arkadaşlar kesinlikle buna katılmasın arkadaşlar. Çünkü çok fazla e, kadrosu çok iyi olmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Onlar için çok da güzel olur. Antrenör kısmına hiç bakmadım. Ne kadar antrenörü var diye. kırk sekiz tane antrenörü varmış. Ee, tamam, çok fazla antrenör gözükmüyor. on iki binlikler var, yüz binlikler var. Yani aldığı zaman maç day'lerden falan kasar. Tabii ki beş bin MyClub parası da çok büyük avantaj. İstediği bir e, ikon geldiğinde oradan top açılımı yapabilir. E, istediği gibi değerlendirebilir. Baktığımız zaman şöyle geriye geldiğimiz zaman fanların seçiminden de bir tane top açma hakkı var. Onu da açalım da bize, ben açayım onu da şöyle. Kendisi de buradan top açmak isterse açar zaten. Bir tane ücretsizimiz var. Buradan kimin gelmesini isteriz? Yani Ronaldo hesapta, yani Mbappe olursa güzel olur ya. Kylian Mbappe'yi bulabilirsek bence muhteşem olur. Haydi bakalım. Bir tane açtık. Kylian Mbappe olursa Erling Haaland mı geldi? Aynen. Erling Haaland'ın diğer kartı vardı. Bu kartı da gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Ee, şeyimiz yarın sabah, yani ayın dokuzunda cumartesi günü sabah dokuzda atacağımız videoda, e, videonun altında yorumlara katıldım yazmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.